Hoşuma gittiğini de söylemem. Tamam mı? Gitmeyeceksin değil mi?
Yeşilçam'a yakışıklılığıyla ün salmış, uzun boylu ve kötü rollerin aranan karakterlerinden biriydi. Zengin adam rolünü üstlendiği çoğu filmde istediği kadınla evlenmek için türlü oyunlar kuran, rolüne kendini o kadar iyi kaptıran Eray Özbal'dı. İzleyiciyle arasında harika bağ kurmayı başarmış olacak ki, sanki gerçekten o rollerin kötü adamı, gerçek hayatta da kötüymüş hissiyle sinir olduğumuz biri haline gelmişti. 1957 yılında Gaziantep'te dünyaya gözlerini açar Eray Özbal. Eğitim hayatını başarılı bir şekilde ilerletir. Üniversite hayatına adım atarken konservatuar sınavlarına 1976 yılında girmeye karar verir. Böylece hayatının önemli bir noktasına başarılı bir şekilde giriş yapar. Bu süre zarfında ilk oyunu olan Yarım Elma ve 1976 yapımı ilk sinema filmi Sevgili Oğlum'la karşımıza çıkar. Gençliğinin vermiş olduğu enerji, kameralara karşı heyecanını belli etmeden girmiş olduğu karakterlere vermiş olduğu oyunculuğuyla kendini gösterir. İşte tam bu noktada yapımcıların da dikkatini çekmeye başlar. Böylece hem seyirci hem de yapımcılar için önemli bir noktada yer alır. Projelerde yer alma serüveni de başlamış olur. 20 yaşına gelip çatmıştır. Aralarında Ferdi Tayfur ve Necla Nazır'ın da başrolünü paylaştığı Batan Güneş isimli filmde yer alarak oyunculuk serüveninde emin adımlarla yürümeye devam eder. Burada Ferdi Tayfur'un kardeşi Kemal olmuştu. Girmiş olduğu iyi insan Kemal rolü ona ayrı bir hava katmış oldu. Biz sevmiştik, yakıştırmıştık bu rolü. Hem genç hem yakışıklı olan Eray Özbal, girmiş olduğu karakterlere vermiş olduğu gerçekçi oyunculuğuyla bizlere nasıl parlayacağını da göstermiş oldu. Şimdi tüm dikkatler onun üzerinde yoğunlaşmıştı. Yapımcılar için aranan bir oyuncu olmuştu. Yüzündeki ifade performansıyla birlikte birleşince kötü karakterlerin arasında aranan ilk oyuncular arasına girmeyi başarmıştı. 1979 yılında çıkan dizi Paranın Kiri'yle yine kendini gösterir. İsyankar filmindeki rolüne girdiği ve Müslüm Gürses, Oya Aydoğan gibi ünlü isimlerle birlikte bir araya geldiği yapıtlarda karşımıza çıkar. Aslında her bulunduğu rolde birlikte oynadığı usta oyunculardan çok şey öğrenir ki bu nedenle çok şanslıdır. Çünkü sürekli kendini geliştirme fırsatı yakalıyordu. Tanju Gürsu'nun yönetmenlik yaptığı hemen her filmde Eray Özbal'ı görmek mümkündür. Çünkü Tanju Gürsu özellikle Eray Özbal'ın oyunculuğunu, izleyiciye vermiş olduğu duyguyu takdir ediyordu. Ayrılık Kolay Değil, Haram Oldu, Boynu Bükük, Olmaz Olsun, Son Söz Sevginin ve daha birçok yapıtta karşımıza çıktı. Genellikle Ferdi Tayfur gibi ünlü oyuncularla birlikte de oynadı. Yeşilçam'ın yetişkin yapıtlarıyla bir süre ilerledi. Bu yüzden birçok oyuncu bundan etkilendi. Çoğu film yapamadı. Ekranlara çıkamadı. Özellikle artık Yeşilçam'a emek verip yaş almış yıldızlar bundan çok fazla etkilendi. Aynı zamanda genç olan yıldızı parlak, oyunculuklarıyla da izleyiciden tam not alan bir diğer kesim de bundan çok etkilendi. Çünkü yetişkin filmlerde rol almak istemeyen oldu ya da karaktere uymadılar. Çoğu bu dönemde bulunmak istemedi. Maddi zorluklar yaşamaya başladı. Eray Özbal da onlardan biri oldu. 1986 yılında yönetmen olmayı tercih ederek kamera arkasına geçmeye karar verdi. Ve ilk filmi olan Değirmen'le yönetmen koltuğunda yerini alır. Derken zorluklar onu da bırakmaz. Uyuşturucu haberleriyle birlikte bir süre gazetelerde boy gösterir. Bu durum çok sürmeden tekrar ekranlara döner. Aşk ve Gurur, Adını Feriha Koydum gibi yapıtlarda tekrar aramızda görürüz. Her ne kadar yıldızların hayatları Yeşilçam'da bir süre kaybolsa da Yeşilçam'a gönül vermiş, oyunculuğun hakkını veren hiçbir karakter unutulmuyor. Eray Özbal da bizim için öyledir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.